Bunu kim Kabe'de müşriklerin karşısında okur dedi Resulullah. Tabi bekliyorlar ki kabilesi geniş, güçlü, kendi de kuvvetli birini arıyorlar. Ama kim çıkıyor? Abdullah İbni Mesud. Kabilesi yok, aslen Kureyşli değil, dışarıdan gelmiş birisi. Ben okuyayım ya Resulallah. Abdullah İbni Mesud sen dur diyorlar. Sana zarar verirler. Kim okur? Ya Resulallah ne olur ben okuyayım. Yine başkasına soruyorlar. Yine Abdullah İbni Mesud. Öyleyse diyorlar, tamam ey Abdullah İbni Mesud sen git sen oku. Gidiyor Abdullah İbni Mesud, Besmele'yi çekiyor. Er-Rahman, allemel Kur'an, halakal insane allemehul beyan, eşşemsu vel kameru bihusban diye devam eden ayetleri bağıra bağıra okuyor. İlk etapta müşrikler şaşırıyor. Bu ne? Bu çoban ne okuyor? Şiir mi okuyor? Bakıyorlar ki bir kulak veriyorlar. Muhammed'in getirdiği kitabı okuyor bu. Hemen üzerine çullanıyorlar ve Abdullah İbni Mesud'u öyle dövüyorlar ki çok kötü bir vaziyette bayıltana kadar. Müslümanlar alıp geliyorlar. Demedik mi biz sana ey Abdullah? Seni döverler, sana zarar verirler demedik mi biz sana? Vallahi ya Resulallah yarın izin ver tekrar gideyim diyor. Ben diyor o müşriklerin, o kafirlerin o kadar acziyet içinde gördüklerini ilk defa gördüm diyor.